Kente yalnızlık gelirdi sen uyuyunca. Yüzünde mevsim değişirdi uyandığında. Bilmezdin gizliden seni sevdiğimi. Aşkın içimde solardı. Adın bahardı. Eteğini koştururdun sokağımızda. Sokak suspus olur sana bakardı. Bilmezdin gizliden izlediğimi. Gözlerim gözlerinden korkardı. Hatırlıyorum. Adın bahardı. Sokakta bir bayramdı durakta bekleyişin. Sanki sonsuz bir ayrılıkta okula gidişin. Bilmezdin her sabah seni yolcu ettiğimi. Yüreğim yol boyu ardından ağlardı. Hatırlıyorum. Adın bahardı. Yılmaz Erdoğan.